<clears throat> Uyanayım bari ya. Bugün cumartesi nasıl olsa. Ay ben niye bunu giydim ki, ablamla gezeyim. Ya da daha rahat bir şey giyeyim. Ya da vazgeçtim ya. Bari kardeşimi uyandırsam ya. Birazcık salonda oturayım sonra belki. Ha, kardeşimin tableti burada kalmış. Birazcık kurcalayayım bakayım neler varmış.
Ay sabah olmuş ya. Bu ablam nerede yine ya? Üf, üstümü değiştireyim bari. Şu yeşili giyeyim bu sefer. Neyse. Abla, ay dur. Ablama niye bağırıyorum ki, ben dişlerimi fırçalayacağım.
Dişlerini fırçalar falan işte.
Ay. Abla günaydın.
Günaydın. Kardeşimin tabletini kurcalayalım. Gel birlikte. Kardeşimin tabletini kurcalıyorum. Gel beraber olsun.
Benim tabletim var ya, ben bugün ikincisini almaya gideceğim.
Kurtar.
Annem bana kredi kartını verdi.
Ya gel gel, eğlenceli olur. Şunun tabletini kurcalayalım gel.
Aa, Toca Boca var.
Aa, karakterleri de çok güzel. Ay yanlışlıkla. Oha çok güzelmiş.
Abla şarjı 5 yalnız ha.
Ya boş ver.
Şimdi bittiniz siz. Tabletim nerede? Alo siz.
Ya bunun telefonuna ay mesaj geliyordu ya. Tableti başka birisi aldığında. Nasıl unuttuk? Şunu koyayım.
Abla var ya, sizi babama söyleyeceğim. Babam şehirde gitmedi hala. Şimdi babamın yanına gidiyorum.
Dur dur dur. Dur bir dur. Dur ya lütfen.
Hayır gideceğim, söyleyeceğim.
Söylersen söyle. Bana ne ya? Bir dur. Allah Allah. Söylersen söyle. Ne yapacak ki babam?
Söyleyeceğim işte. Baba. Baba. <laughs>
Kızım sessiz ol, annen uyuyor.
Baba.
Ne oldu? Söyle bakayım. Dur dur dur.
Ablamlar.
Dur. Senin odanda konuşalım. Heh.
<laughs> Ablamlar benim birinci tabletimi elliyorlar.
Kızım ne olacak? Senin bir tane tabletin var.
Hayır, Toca Boca'mı evimi değiştirmişler, silmişler.
Kızım ya.
Ben şimdi seyahate gideceğim. Ne yapabilirim ki?
Baba ceza ver onlara.
Tamam veririm kızım. Sen şimdi git odana. Ay, birazcık daha yap. Ya bilgisayarla oyna bir şeyler yap. Ben onlara kızacağım, tamam mı şimdi?
Tamam.
Şu valizimi de kapatayım. Hadi ben gidiyorum canım kızım. Hadi dur anneni de öpeyim. Hayatım ben gidiyorum. Tamam hayatım. Bay bay. Bay bay. Kızım. Ben şimdi ablamların yanına inip onlara bir güzel kızacağım. Diyeceğim ki siz benim kızımın nasıl tabletinde Toca Boca'yı silersiniz falan diyeceğim, tamam mı? Ceza vereceğim onlara.
Tamam baba.
Hadi görüşürüz, seni öptüm. Bay bay.
Baba bana Almanya'dan Almanya çikolatası getirir misin?
Tabii ki getiririm. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye baba.
Bu evimi özleyeceğim ya. Bir iki ay yok. Neyse. Görüşürüz. <laughs> Bari kızlara haber vereyim gideceğim ya. Hiç de ayrılmak istemiyorum onlardan. <gasps> Sizle vedalaşmayı unuttum. Neyse en son sizle vedalaşayım. Kızlar ben gidiyorum. Nereye valizle? Kızlar size söylemeyi unuttum. Almanya'ya gidiyorum iş için.
Ya baba sen niye gidiyorsun ya?
Evet baba ya. Niye gidiyorsun? Kızlar ya gitmem lazım iş için. Patron acil çağırdı.
Abla var ya babam bizi dövebilir ha. Toca Boca'ya karıştırdık ya.
Boşver boşver hiçbir şey deme. Kızlar ben gidiyorum. İkinizi de öptüm, bay bay. Tamam hadi bay bay. Ha kızlar bu arada kardeşiniz Toca Boca'sını ellemişsiniz. Toca mıdır boca mıdır nedir artık ellemişsiniz onu. Ya baba ya biz yani ne oldu biliyor musun? O bizim telefonumuzu karıştırdı diye biz de onun telefonunu karıştırdık. Peki bu seferlik öyle olsun. Tamam hadi sizi öptüm. Beni uğurlamaya gelecek misiniz?
Ben gelirim baba.
Tabii. Ben de. Sizi... Ay bir dakika. Sizin istediğiniz bir şey var mı?
Baba ben Almanya çikolatası istiyorum.
Onu kardeşim de istedi. Ben de Almanya'dan bir telefon kılıfı istiyorum. Çünkü telefon kılıfım bayağı eskidi. Tamam istediğinizi alırım. Ben sana fotoğrafları atarım kızım. Neli iste. Ay Neli. <laughs> Nasıl istediğini söylersin, tamam mı? Tamam baba. Şunu açayım.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz kızlar. Annenizle de vedalaştım.
Baba çıkarken kapıyı kilitler misin? Biz buradan kilitlemiyoruz.
Yok hayır hayır kilitleyebiliyorsunuz ya. Tuşa basınca kilitleniyor. Parmak iziyle pardon. Hepimizin.
Yok baba bizim boyumuz 1.60 ya. O yüzden yetmiyor boyumuz.
Hayır hayır parmak iziniz yetiyor. Parmak izinizi de koyduk ya.
Tamam.
Tabure falan koyarsınız siz anca.
Tamam baba sen kamerayı açarsın. Bazen hırsız giriyor bizim eve.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ben şurayı bir kapatayım. Hadi görüşürüz.
Hayır bana değil. Hayır ben kapatacaktım ya. Of.
Ben kapattım ağla. Yürü. Ben kardeşime özür dileyeceğim.
Hı hı. Ay duygu sömürücü seni ya. Git ne yaparsan yap ya. Allah Allah.
Ay gideyim de özür dileyim şundan ya. Kardeşim. Efendim abla. Ben seninle konuşmuyorum. Ama maalesef bak ben istemedim, bak bu bize kızar şimdi. Ablama dedim, söyledim. Dinlemedi beni. Ama ben ne yapabilirim? Beni sormamışsınız ki. Bana hiç sormadan ellemişsiniz. Bakın ikinci tabletimden mesaj geldi bana. Keşke kalemim de oradaydı ama yok. Bir daha ellemeyin benim tabletimi, tamam mı? Bir daha ellemeyin. Tamam ellemem, ben senden özür dilemeye geldim zaten. Tamam affediyorum seni. Ama bir şartla bir daha benim tabletimi ellemeyeceksiniz. Tamam ellemeyiz. Hadi gel sana şimdi buradan kombin yapalım.
Kardeşim.
Kardeşim bak şimdi. O telefon. O şey için.
Affet ben de.
Ablam da senin için özür diliyor mesela. Tamam bunu affettin ya şimdi. Şimdi sana kombin yapalım mı? Yaşasın tamam yapalım. Yaşasın yapalım hadi başlayalım. Şimdi senin kıyafetlerin nerede? Burada. Tamam dur. Şimdi yok burada demiş. Burada. Aa, nerede senin kıyafetlerin? Hani oradaydı? Çantanda da yok kıyafetlerin. Nerede acaba? Hadi bulalım kıyafeti. Neredeymiş şimdi gidi?
Kızım. Kızım buraya gel.
Geliyorum anne.
Bir.
Geliyorum anne. Efendim anne.
Kızım sen şöyle güzel bir yemek yapsan.
Tamam anne yaparım mı? Abla ya bugün anne. Bugün ablam kardeşimin tabletini çok oynadı. Ben dedim onunla hiç şey yapıyor diye. Kardeşim bugün çok ağladı. Ben de ondan özür diledim.
Ne kadar güzel. Hadi sen bir şeyler hazırla falan. Biz de yiyelim hadi biz.
Tamam. Anne kardeşimin kıyafetlerini bulamıyorum. Herhalde Ayşe abla kirliliğe atmış. Bakabilir misin?
Evet, kirli yaptı. O yüzden ya hepsini kirli yaptı. Çünkü hepsini kirletmiş hanımefendi. O yüzden maalesef kıyafet sadece o var.
Tamam anne bugün anneanneme gidelim mi?
Bilmem ben ya bugün anneannen evde değil kızım. O yüzden yarın gidebiliriz.
Ben dedim bugün size geleyim diye. O da tamam bugün gel evdeyim dedi.
Ya bana evde değilim demişti ama.
Ben evdeyim. Ben tek giderim orada. 2 gün falan kalacağım.
Kızım orada sadece anneannem var. Neyine kalacaksın?
Yok ya kalırım ben anne. Anneanne.
Kuzenlerin de tatilde niye kalacaksın ayrıca?
Yok anneannemi 2 haftadır görmüyorum ya, o yüzden görmek istiyorum anneannemi birazcık.
İyi peki sen bilirsin.
Tamam ben hazırlanacağım birazdan. Hadi bay bay.
Valiz falan hazırlama he. İki elbise götürüyorsun sadece iki kıyafet. Bakacağım valizine sadece iki kıyafet.
Tamam anne sadece bakımlarımı da götüreceğim o kadar.
Tamam hadi.
Hadi bay bay. Bir de ödevlerimi götüreceğim.
Ablanı almıyorsun. Ablanı almıyorsun yanına.
Tamam.
Ablan seninle gelmeyecek.
Şöyle bir güzel bir kahvaltı hazırlayayım.
Söyleme gideceğini de. Söyleme gideceğini kızım.
Tamam anne. Şunu da yıkayacağım.
Kardeşine söyleme, sana gelmek için tutturur bak.
Tamam.
Biliyorsun kardeşin yaz kursuna gidiyor.
Tamam anne.
Şimdi bir de tutturmasın onun için.
Tamam.
Ha kardeşinin kahvaltısını önden hazırla istersen, o yaz kursuna gidiyor ya. Birazcık hızlı hazırla.
Tamam anne. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum ben.
Tamam.
Kahvaltı şu anda hazırlar. Anne hadi gel yemeğe.
Tamam geliyorum kızım. Ellerimi yıkıyorum. Ay. Of ya. Eymen de iş hayatı sevdiği gibi.
Anne hadi bak kurabiyeler soğuyacak.
Tamam geldim. Geldim. Ay. Bir dakika. Hadi kızım kurabiyeleri getir. Çok pişmesinler.
Getiriyorum anne.
Biraz yanmış mı o ya?
Yok anne fırınımız böyle şey ya.
Ha, anladım.
Kurabiyeler geldi.
Kızım sıcaktır o, masaya bırak ilk önce. Şuraya bırak ısınsın. Ay soğusun sonra yeriz. Hatta dolaba da koyabilirsin. Soğuk daha güzel olur.
Tamam anne. Şuradan kendime şey koyayım ya. Şuradan kendime bir tane şey yapacağım. Ha, çok güzel. Çok severim.
Kızım sen kendine de çay koymuşsun. Niye çay içmiyorsun?
Yok anne, ben canım çay istemiyor ya. Meyve suyu istiyor canım.
Kızım kendini niye koymuyorsun bunu?
Yok anne, ben meyve suyundan sonra yiyeceğim. Ay içeceğim. Yani odamda içeceğim.
Tamam. Öyle olsun. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Yeni hikayemiz bu arada. Yemek falan yerler işte. Abla hadi gel. Ay kardeşim hadi gel. Bir şeyler yapalım. Bilgisayar oyunu.
Tamam abla hadi. Hayır ben anneanneme gideceğim.
Ne? Anneanneme gideceğim. Ben de geliyorum.
Hayır.
Ben de geliyorum.
Hayır. Şaka yaptım. 1 Nisan.
Bugün 1 Nisan değil ki. Bugün 1 Ekim. Bugün 1 Ekim. Yalan atma.
Ya.
Ben de geliyorum.
Ya. Ya şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum kanka.
Ben de geliyorum. Ayrıca annemle konuşmalı. Kanka.
Kankamla kalacağım. Allah senin sevmediğin bir tane Ekin kankan var ya, onda kalacağım.
Hangi kanka? Onda kalmana anne izin vermiyor yalnız.
Verdi.
Gidip sorayım.
Git sor.
Tamam sorayım. Sen göreceksin şimdi gününü. Bak şimdi göreceksin sen şimdi. Bence izin vermedi ama neyse. Ayrıca Ekin'e gitsem bile ben de geleceğim. Çünkü Ekin'le arkadaş olduk. Sen şimdi göreceksin gününü. Senin foyanı ortaya çıkartmaz mıyım ben? Anne. Anne ay yapma. Kardeşim anneannemde mi kalacak, Ekinler'de mi? Ekinler'de kalacak kızım. Tamam ben de onunla gideceğim. Niye? Niye? Evet. Anne gideceğim. Hayır kızım. Gideceğim, bana ne? Hayır ya of gibi. Uf, neyse ben anneanneme kalmaya giderim o zaman ya. Ben anneannemlerle kalmaya gidiyorum. Annem de izin verdi. Annem Ekinlere izin vermedi ama şey yapmaya izin verdi annemle kalmaya. Ben anneannemle kalacağım.
Telefon çalıyor. Ben gidip bakayım şuna. Ne? Ne? Gratis'te indirim mi çıkmış?
Hazırlanayım bari ya. Ay yanlış kıyafetimi giydim.
Abla gratis'te indirim çıkmış.
Tamam gideriz. Yarın.
Ama şimdi 10 lirayı ruj gördüm.
Onlar çakmadır ya. Bizim var zaten bir sürü. Şimdi çantamı getireyim. Uf, şunun çantasını da bir şuraya koyayım ya. Ne yaparsa yapsın. Madem forumda buluşmaya gidecek o zaman niye kıyafetleri alıyor ki?
Ay foruma gideyim ben bari. Abla ben foruma gidiyorum.
Tamam ben de gelirim birazdan. Sen git. Şimdi şu elbisemi alsam.
Sakın o elbiseleri alma.
Birisini alacağım vallahi.
Ya hayır ya, onu ben alacaktım.
Hem pijamamı. Kızım bana ne ya? Önce kapsaydın.
Sakın benim pijamamı alma.
Bir de parfüm alayım. Ay bu ne ya? Parfüm mü alacağım ben? Kız bunu nasıl yapıştırdın ya? Bir de süslü parfüm çıkarttım. Sonunda geldi. Her şeyi de birbirine karıştırmış. Bir de başka bir tane ruj alayım.
Ay acaba ben erkek arkadaşımla mı buluşsam? Anne. Anne.
Ne var?
Anne.
Ben anneanneme gidiyorum. Foruma da gelmeyeyim. Sonra giderim belki. Hadi görüşürüz aşkım. Şunu benim parmak izim. Uyuyordu. Hadi ben kaçtım babe.
Anne. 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 Neredesin? Of anne. Anne sana diyorum.
Kızım dur ya. Çık, ne var?
Anne sana yarım saattir aşağıdan bağırıyorum, duymuyor mu ya?
Kızım aşağıdan yukarı nasıl duyayım? Deli misin sen ya? Allah.
Anne ben erkek arkadaşımla kalabilir miyim?
Hayır. Sen anneannenle kalkılacaksın.
Ya hayır, anneannem köye gitmiş. Ablam da gitti salak gibi ya.
Ya anneannenin de yengen, kuzenlerin falan var. Onlar toplamış, sen de onların yanına git.
Hayır, ablam varken gitmek istemiyorum. Yanlış ettim zaten.
Aferin. Ben sana kaçırma demedim mi?
Ay. Anne ben hapı yuttum.
Ne var? Neden?
Yanımda kim var biliyor musun?
Hangi yanında?
Yanında bir tane küçük boylu var. Kardeşim var yanında.
Kızım sen gitsene benim odama. Her şeyi duydum ki.
Tamam ama sen benimle gelmeyeceksin, tamam mı?
Geleceğim ki. Eğer götürmezsen seni öldürürüm. Buradaki kıyameti kopayım, bağırayım, çağırayım, her şeyi yapayım. Aferin kızım sana. Aferin, bravo. Şimdi üçünü de götürmek, şimdi ikisini de götürmek zorundasın. Şimdi ben ilgilenmiyorum derdinle. Sen ilgilen, ben de birazcık.
İyi, ben de Ekinler'de kalırım.
Ekinlerin annesi evde yok. Ekin de dershanede.
Evde anne. Evde anne.
Ekin. Tamam, Ekin dershanede, yatılı dershanede. Git ne yapıyorsan yap. Yani Ekin'in annesini artık bulaşık mı yıkarsın, ne yaparsın? Ne yaparsan yap.
Seni babama söyleyeceğim anne.
Baban seyahatte bir iki ay sonra dönecek. Söylesen bile hiçbir şey yapamaz. Bay bay.
Of ya ben de gideceğim anne.
Hayır kızım.
İyi tamam gitmem. Ben de arkadaşım Eylül'lerde kalırım.
Hayır kalamazsın. Çünkü arkadaş...
Bana ne konuşmayın ben de o zaman.
Tam konuyu açıp...
Konuşmayacağım sizle bir daha. Hadi çık odamdan şimdi.
Kızım ya çık çık. Odasına kilitleyeyim de bari birazcık yalnız kalsın. Uf, ben de bari akşam yemeği yapayım ikimize. Şöyle bir güzel soslu noodle yapayım var ya, üf mükemmel olur. Kızım ben iyiyim, odama geçiyorum, yemek yiyeceğim. Sana da mama hazırlarım istersen.
Ben seninle konuşmuyorum anne. Of, bu boya mı? Saçıma geldi. Aa, eyvah. Bunu nasıl çıkaracağım ben şimdi? Ben bunu nasıl çıkaracağım? Ben bunu nasıl çıkaracağım? Anne!
Sen benimle konuşmuyorsun. Ayrıca kapım kilitli.
Anne saçıma bak. Anne saçıma bak.
Çıkıt ne var? Ay kızım bu ne?
Bilmiyorum anne.
Ay kızın yüzüne kilitledim ya. Uf, şaşkınlığa ne yapacağımı bilmiyorum. Şurada kalsın.
Baba.
Arkadaşlar bir dakika. Part 2 kaldı çünkü biraz uzadı. O yüzden Part 2'de devam edeceğiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.